Selamünaleyküm arkadaşlar. Geçen hafta Uğur Elektronik'ten kazanmış olduğumuz Golden Warrior cihazımız elimize ulaştı. Ve şu an açacağız.
Haydi bismillah.
Bismillah. Cihazımız Kahramanmaraş'a geldi. Ana gövde. Kulaklık. Ara sap. Muhtemelen fatura da bunun içinde. Ve derin arama başlığı. Ayrıca taşımak için bir de çanta. Daha bitmemiş. Şarj cihazı. Yine kablosu. Bunu da keşfedip öğreneceğiz. Yine ara saplardan biri. Uğur Elektronik, Uğur Hocam ve Uğur Elektronik ekibine çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Hadi basın.